Dünyanın altmış sekiz derece güney enleminde buz kalınlığı yaklaşık iki kilometre olan Antarktika'da penguenler, foklar ve balinalar yaşıyor. El değmemiş Antarktika topraklarında bilim insanları araştırmalarına devam ediyor.
Alo.
Beni aramışsın patron.
Ben bir daha baktım bu bıraktığın nota. Bu İclal Savcı'yla asla karşılaşmadık. Yani hiçbir tanışıklığımız yok.
Şimdi o zaman sen bundan savcı olmadan denk geldin he? Ben bir de onu araştırayım. Olmaz mı? Onu bir kurcalayayım.
Tamam acele et hadi. Geldim.
Neredesin sen ya? Telefonlarına da bakmıyorsun. Arıyorum, arıyorum, açmıyorsun. Bu ne hal? Bu ne hal ya?
Dibe giriyorum Ceylin, çıkmaya da niyetim yok.
Ay. Ay. Sanki hayatı kayan bir tek sensin. Dibe giriyormuşmuş. Heh. Ayrıca bu kadar havasız olursa beynine oksijen gitmez. Dibe de vurursun, depresyona da girersin. Hiç sırası değil.
Baro disiplin soruşturması süresince işten yasaklama kararı vermiş. Laçin'den de ses seda yok. Odasına baktım. Bütün eşyalarını toplamış. Ruhum bile duymadı. Pusuya yatmış, resmen tuzak kurmuş bana. Elimde avucumda ne varsa gitti Ceylin. O yüzden tam da sırası beni depresyonumla baş başa bırak hadi.
Ya ne yapıyorsun? Kalk kalk hadi kalk. Hey kendine gel hadi. Kalk bir çeki düzen ver kendine. Ay ne bu böyle ezgezik tavırlar? Hiç hoşlanmam.
Ceylin al şu full yaşam enerjini de git beni depresyonumla baş başa bırak hadi.
Senin dünyadan haberin yok tabii. Sen ne oldu biliyor musun?
Ne oldu Ceylin?
Böyle işte.
Sen ne diyorsun Ceylin? Bu nasıl bir vahşet?
Yani böyle pırıl pırıl bir genç kızın bunları yaşadığı bir dünyada hiçbirimizin isyan etmeye hakkı yok. O yüzden hemen kalkıyoruz. Tuğçe'nin avukatı oluyoruz. O adam cezası neyse çekecek, hem de en ağır şekilde.
Hemen üstümü değişip geliyorum.
İçim parçalandı resmen. Ve sanki benim başıma gelmiş gibi böyle bütün hücrelerim, ruhum sızladı ya. Bir Eren'i görseydin resmen önümüzde yaşlandı. Birkaç saatte çöktü adam. Korkunç bir şey yani, hiç kendimi onun yerine koyamıyorum bile. Efendim sevgilim.
Ceylin, Eren hastanede mi?
Yani bilmem. Neden ki?
Sen çıktın mı hastaneden?
Çıktım ama geri dönüyorum. Ne oldu, bir şey mi oldu? Korkutma beni.
Eren'i bulmamız gerek.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen.
Yapma kardeşim, yapma Eren ya.
Eren nerede Parla? Gördün mü?
Hayır bilmiyorum. Bir gelişme mi var? Bir şey mi oldu?
Yok henüz bilmiyoruz, konuşuruz. Gel.
Ay hiçbir kadın, hiçbir kız çocuğu böyle bir şey yaşamamalı. Yani o kadar üzüldüm ki kahroldum resmen. Ne olur Ceylin, yapabileceğim bir şey varsa lütfen söyle.
Yok, bizim de elimizden bir şey gelmiyor. Dua etmekten başka.
Ay.
Sen de dua et, Tuğçe iyileşsin.
Etmez miyim? Tabii ki.
Eren nerede?
Yani Eren en son hemşire görmüş galiba. Bir saat iki saat olmuş. Neden?
Allah kahretsin.
Ne oldu ya? Niye böyle yana yakıla Eren arıyorsun?
Laçin Hanım kusura bakma.
Aa, tabii tabii. Ay tabii siz rahat rahat konuş.
Ne oldu?
Olay yerini bulduk. Ama bizden önce biri girmiş. Kapı kırıktı. Gizli kamera vardı, o da alınmış.
Eren mi yaptı sence?
Umarım değildir.
Ay. Ilgaz. Bak ben de bazı şeylerin Eren'den saklanması, detay verilmemesi gerektiğini düşünüyorum ama böyle olmaz. Yani bu kadar uzak tutamazsınız. İşte delirir adam en sonunda. Bak çok zor bir durum evet ama o ince çizgiyi bir şekilde tutturman gerekiyor.
Farkındayım.
Tamam kanatmayalım, kanırtmayalım. Ama Eren'in de bazı şeyleri bilmeye hakkı var. Lütfen.
Efendim Ilgaz?
Kardeşim hastanede yoksun. Aradık ulaşamadık da. Neredesin?
Ya ben eve gittim Tuğçe'ye temiz kıyafet almaya. Sonra emniyete geçtim. Gerçi kapı dışarı ettiler ama. Hayırdır? Siz niye aradınız beni? Tuğçe ile ilgili bir gelişme mi var? Doktor en son durumu stabil dedi ama.
Yok yok bir sorun yok zaten, stabil. Hatta iyi bir şey. İyi bir şey yaptı.
Kardeşim iki dakika konuşalım mı?
Olur, konuşalım.
Ben de geleceğim.
Gerçekten kırdın kalbimi Laçin. Hatta kırmakla kalmadın. Beni dağıttın.
Daha yeni başlıyoruz Yekta'cığım. Çok çabuk dağıldın. Şaşırtıyorsun beni.
Umutlandım biliyor musun bir ara. Yani gerçekten değiştiğini düşündüm, inandım. Neyse ki kısa sürdü. O özündeki yüce Yekta tokatı yüzüme çarptı da kendime geldim. Senin de istediğin ben değildim. Bir uyduydu hep. Savaşmayı bırak artık Laçin. Sen bensiz yapamazsın. Senin benliğin yok. Sen düşünemezsin, sen beceremezsin. Benim kontrolümün dışında yaşayamazsın. Sen bir hiçsin Laçin, bir hiç. Dünyada en büyük öfke ne deseler cevabım çok net. Yok sayılmak. Ve ben artık buna izin vermeyeceğim. Asla. Bu arada o filmi yapacağım Yekta. Aa, hatta ben yeni bir kitap yazmaya başladım. Benim kocam bir narsist. Nasıl? Ondan da iyi film olur değil mi?
Yapamazsın.
Bekle de gör.
Ben daha ölmedim Laçin. Hala hayattayım, hatırlatırım. Savaş istiyorsun demek. Peki Laçin. Peki.